Evet, hadi bakayım. Pırasacılar, marulcular, tavukçular, havuççular. Murat abi de buradan aldı. 22 milyon borcu kaldı. Kalite, kalite. Marka, marka. Hadi bakayım. Ferit geldi, Ferit. Ay maşallah. Tavuklara bak oğlum, Feritlere bak. Oğlum dün daha bahçedeydi. Bugün kesildi geldi. Ay maşallah. Tereyağlar kalite. Töngeller yine kalite. Ay maşallah. Evet. Elmacılar, ayvacılar. Hoca da buradan aldı. Kaliteden memnun kaldı. Ay maşallah. Oğlum tatlı kabağı da geldi, tatlı kabağı. Yiyeceksin kabağı, çıkmayacaksın sabah. Evet. Bahattin Ulaşan bir marul yapmış. Hadi bakayım. Kalite demeye şahit lazım. Süper. Ay maşallah. Oğlum bu Oğuz var ya. Oğuz bu malı yapıyor ya. Evet. Hadi bakayım.